Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, Perşembe günleri saat 15'te başkanlığımız süreli yayınlarını sizlere anlatmaya çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz. Bugün Diyanet Aylık Dergi'nin inşallah 2022 Haziran ayı sayısını sunmaya gayret edeceğim. Bu ayki dergimiz, Haziran ayı dergimiz, tabii 2 yıldır özlemle beklediğimiz haberini, özlemle arzu ettiğimiz hac ana konusuyla kıymetli takipçilerimizle, kıymetsiz kıymetli okurlarımızla buluştu. Bu ayki dergimizin ana teması hac. 2 yıldır bekliyorduk. Covid salgını nedeniyle 2 yıl hac edemediler. Kuralları çıktığı halde gidemedi kardeşlerimiz, değerli büyüklerimiz. İnşallah oralara gitmenin arefesindeler. Birkaç gün önce de ilk kafile yola çıktı ve şu anda oralara ulaştılar. Rabbim şimdiden çıktıkları yolculuğu hayırlı eylesin. Mebrur haçlarını da ibadetlerini de mebrur olanlardan eylesin diyoruz. Dergimizin dedik bu ayki sayısı hac ana temasıyla okurlarıyla buluştu. Şöyle içindekilere bir göz gezdirdiğimizde neler var diye baktığımızda genelde hac ibadetiyle ağırlıklı yazılmış, hazırlanılmış dergimiz. Haccın İbrahimi kökleri Profesör Doktor Enbiya Yıldırım hocamız hazırlamış. Profesör Doktor yine Abdullah Kahraman hocamızın Haccın gayesi ve hac fiillerinin sembolik anlamı ve hikmetleri konulu makalesi var. İnşallah birazdan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Üstü küllenmeyen tek özlem hac konulu makale Süleyman Sarı hocamızın. Faruk Turhan'ın Dönüşümüz Onadır başlıklı makalesi, başkanlığımızın değişik kademelerinde birçok kademesinde görev almış Doktor Ekrem Keleş hocamızın Hac İnsanlığın Eşitlik Tablosudur başlıklı söyleşisi Mustafa Berk hocamızla söyleşi yapmış. Hazreti Peygamber ve Hulefai Raşidin döneminde hac başlıklı yazı Mustafa Necati Barış hazırlamış. Vahyin aydınlığında insanlığın sorumluluğu üzerine başlıklı makalesi Doktor Bayram Köseoğlu'nun. Hadisler ışığında bir kez daha Bismillah Halil Kılıç hocanın, Mihraba adanmış ömürler Başlıklı her ay aslında öyle bir köşesi var dergimizin. Darendeli Osman Hulusi Efendi'nin Din Hizmetleri Genel Müdürümüz Bünyamin Albayrak hocamız Ahmet Ünal ile birlikte kaleme aldığı yazısı. Lisan-ı Kalp, Haccın Ruhu Doktor Lamia Levent Abul Hoca Hanım'ın. Bunu konuşalım. Bünyamin Yıldız. Bünyamin Yıldız da yine her ay dergimizin bir köşesinde efendim bir hocayla söyleşi yapılmakta. Bu ayki hocamız Bünyamin Yıldız kim yapmış? Mahir Kılıç. Evden çıkarken Allah'ım bugün de birine güzel dinimi anlatabileyim niyetiyle çıkıyorum diyor. Aynı zamanda hocamız yurt dışında görev yaparken bunu görev yaptığı ülkelerde böyle düşünerek çıkıyorum diyor. Onunla bir söyleşi yapılmış. Din, tarih, toplum konulu bölümünde dergimizin Rusya'da İslam'ın 1100. yılı Ömer Faruk Savuran araştırmış. Osmanlı döneminde hac konulu yazı Doktor Aysel Şahin'in. Allah'ın elçileri Hazreti Şuayb'ı bölümünde Hazreti Şuayb anlatılıyor. Hazreti Şuayb, Medyen ve Eyke halkı başlıklı makale. Kültür sanat bölümünde dergimizin dijital saatlerde iç süre ayarı başlıklı makale Ayten Çalış Kurtçu'nun. Kafama Takılanlar, her ay yine dergimizin bir köşesinde Kafama Takılanlar bölümü var. O da İblis Melek midir ana başlıklı yazı Cafer Karadaş Hoca'yla yapılan onun hazırlamış olduğu bölüm. Altayların Cesur Kartalı Osman Batur Koray Şerbetçi hazırlamış. Yaşlılık dönemi ve yaşlılara yaklaşım Serap Telek. Yeryüzü Mescitleri Tunus'un İzzeti Sıdi Ukbe Camii Büşra Nur Güler. Bir de yine her ay başkanlığımız yayınları arasından hazırlanıp orada basılan başkanlığımızın bastığı kitapları tanıtıyor bir bölümde. Koronavirüs salgın sürecinde vefa konulu kitap Elif Demirci'nin, inşallah onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Biraz önce bahsettiğim üzere Süleyman Sarı Hoca'nın Üstü Küllenmeyen Tek Özlem Hac konulu makalesini inşallah sizlere okumaya çalışayım. Sizlerle paylaşmaya gayret edeyim.
Hocamız makalesine yeryüzünde insanların atası ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den din binasının son tuğlasını koyan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar tüm peygamberlerin getirdiği tevhid dininin adı İslam'dır diyerek başlamış. İslam'dan başka hiçbir inanç esası Allah Celle Celaluhu indinde makbul değildir. Öyle ya, Kur'an-ı Kerim'de ayet-i cellede Ali İmran suresinde de Allah nezdinde, Allah'ın yanında makbul inanç, tek din İslam'dır buyurulmakta. İslam dini de ilk peygamberlerden itibaren 5 temel esas üzere kurulmuştur. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak ve alemlere bereket kaynağı olan Kabe'de hac etmektir. Şehadetin ilk bölümü tüm peygamberler döneminde ortaktır. Eşhedü en la ilahe illallah. Ancak ikinci kısmı her peygamberin kendi döneminde Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunu kabul etmektir. Allah işte bu peygamberleri aracılığıyla kalan dört temel esası emretmiş ve o peygamberlerin ümmetleri de bunlara uymakla mükellef tutulmuştur. Hac ibadeti de Kabe'nin var olduğu günden beri meleklerin gökteki tavaflarına yeryüzündeki insanların Kabe etrafında dönerek eşlik etmeleri ve o elest bezminde hep birlikte bela, evet Rabbimizsin diyerek cevap verdiği kişilerle kardeş olduklarını ilan etmeleri Arafat meydanında Rabbani bir duruş, vakfe sergiledikleri eşsiz bir ibadettir diyor. Kutsal topraklara gidemeyenler, yıllardır gitmek için gözyaşı dökenler, hasret ateşiyle yanıp kavrulmuşlar ve büyük bir özlem duymuşlardır. Bu aşk, bu sevgi engellenemeyen ve her yıl çoğalarak daha da büyüyen bir duygudur. Gidenler bir kez daha gitmek isterler. Bıkkınlık ve yılgınlık vermez. Tam aksine o muhabbeti daha da artırır. 7'den 70'e herkeste vardır bu özlem. Küçücük bir yavru bile Mekke'de iken Medine'yi, Medine'de iken Mekke'yi, Mekke ve Medine'deyken Türkiye'yi, Türkiye'deyken de her ikisini birden özlüyorum diyerek vatan özleminin imandan olduğunu, gönülden geldiğini, yürekten dillendirebilmektedir. İbadetin fazileti zaman ve mekanın faziletiyle aynıdır. Haccın yapıldığı ay mukaddes bir aydır. Teşrik günleri mukaddes günlerdir. Mekke ise en temiz ve en mukaddes mekandır. Çünkü Rabbimizin evine ev sahipliği yapan kutsal bir şehir, mukaddes bir başkenttir. Hac, yüksek bir gayeye, yüce bir hedefe hazırlayan ve bunu gerçekleştiren bir mekteptir. Çocukların tatillerde okullarını özlemesi gibidir. Hac özlemi, Müslümanlara yanlarına aldıkları takva azığı ile sabır, sevgi, saygı, kardeşlik, vefa, hoşgörü, cömertlik, fedakarlık, diğergamlık gibi ahlaki güzellikleri kazanma ve yaşama imkanı sunmanın yanında kefen mesabesindeki iki parçalık ihram bezine bürünerek ölümü, ahireti, hesap ve mizanı, kul hakkına saygı göstermeyi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi tavaf ederken, ey Kabe, ne kadar büyüksün, ne kadar güzelsin, saygınlığın da o kadar büyük, o kadar yüce. Ancak mümine olan hürmet, sana olan hürmetten daha yücedir derken bu saygıyı öğretmektedir. Kabe, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in temellerini yükselttiği bir yapıyken kalp ve gönül Rabbimizin yapısıdır. Kabe, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in temellerini yükselttiği bir yapıyken kalp ve gönül Rabbimizin yapısıdır. Bundan dolayı hürmet ve saygınlığı kalplerin daha yücedir. Kabe'ye kalplerini kuvvetlendirmek için gidenler bunun yolunun mümin kardeşlerinin kalbini kırmamaktan, onun saygınlığını çiğnememekten geçtiğini iyi bilirler. Ruhlar aleminde tanışanların birbirleriyle ülfet, muhabbet kurup kaynaşanların buluşma ve yeniden tanışıp kucaklayışını özlemektir hac özlemi. İmanları, gönülleri, his ve dertleri aynı, talepleri, duaları, dilekleri ve yakarışları aynı olan milyonlarca Müslümanın bir araya geldiği ve tanıştığı evrensel bir kongreye hasret duymaktır hac özlemi demiş.
Haccın bir rüknü olmasa da Mekke'ye kadar gidenler Medine-i Münevvere'de Resulullah Efendimiz'i de ziyaret ederler. Hacca özlem duyanlar alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz'i de ziyaret etmeden dönmezler. Kabe özlemiyle, peygamber sevgisiyle yanıp tutuşan milyonlarca hacı adayı sürekli tatlı bir heyecan içinde yıllardır özlem duydukları mübarek seferin hep hayaliyle yaşarlar. O zaman bizler de hacca gidenlere ya da kurası çıkmayıp da sıra bekleyenlere, oraların özlemiyle yanıp tutuşanlara şöyle dua ederek bitirmiş yazısını Süleyman Sarı. Bizler de o duaya amin diyelim inşallah. Yıllardır hac hasretiyle yanıp tutuşan, gözyaşları içinde beytini ziyaret nimetini, orada rükû ve secde etme imkanını, hac ibadetini, tavaf ve say yapabilmeyi, Arafat ve Müzdelife vakfesini, şeytan taşlamayı ve kurban kesmemizi bana ve bu ibadetlerin aşkı ile yanıp tutuşan müştaklara lütfeyle Allah'ım. Bizi bunlardan mahrum eyleme Rabbim diye yalvaran kardeşlerimizi de davetinle müşerref eyle. Özlemini çekip imkan bulamayanlara da hac sevabı bahşeyle Allah'ım. Gönülden ve yüksek sesle lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur, emrindeyim, senin ortağın yoktur. Allah'ım buyur, hamd sana mahsustur, nimet senin, mülk senindir, ortağın yoktur demeyi, emrine amade olduğumuzu haykırmayı bizlere de ikram eyle ya Rab. İşte bu gür sedaya aşkla terennüm edilen bu ulvi telbiyeye taşlar, ağaçlar ve kuşlardan oluşan kainat korosu eşlik eder. Böylece müminler vatanlarına Hazreti İbrahim'in vefası, Hazreti İsmail'in teslimiyeti, Hazreti Hacer annemizin tevekkülü ve ahlakı, Kur'an olan Allah Resulü'nün şahsiyetiyle günahlarından arınmış, cennet kazancını amel defterine dönmüş olarak amel defterine yazdırmış olarak dönmeyi lütfeyle diyor. Bizler de hocamızın, Süleyman Sarı hocamızın duasına amin diyoruz gönülden. Rabbim inşallah gidecek olan hacılarımıza tekrar hayırlısıyla gidip gelmeyi, ibadetlerini, haccını mebrur olarak yapıp dönebilmeyi nasip eylesin. Oraların heyecanıyla yanıp tutuşan kardeşlerimize de inşallah en kısa zamanda yüce davete muhatap olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Yine kitaplık köşemizde biraz önce bahsetmiştim. Koronavirüs salgını sürecinde vefa başlıklı kitabımızın şu anda Elif Demirci onu bir tahlil etmeye gayret etmiş. Onu da sizlerle paylaşarak bitireceğim inşallah. Kitabın başlığı Koronavirüs salgını sürecinde vefa. Başkanlığımız yayınları arasından tabii çıkmış bir kitabımız. İnsanlık tarihi ilk insan Hazreti Adem'den bu yana yeryüzünde gelişen bir takım felaketler, musibetler ve salgın hastalıklarla karşı karşıya kalmıştır. Günümüzde de bunun bir çeşidi olarak Covid-19 adı verilen bu salgın hastalıkla bütün dünya mücadele verdi, vermeye devam ediyor. Ülkemizde de tabii 2020 yılının Mart'ında baş gösterdi. O gün bugündür bizler de onunla mücadele ediyoruz değişik platformlarda. Bu mücadele döneminde ivedilikle sivil toplum örgütleri ve kamu personelinden oluşan bir vefa grubu oluşturuldu. Başta AFAD ekipleri ve jandarma olmak üzere Kızılay, Emniyet, Milli Eğitim ve Diyanet personeli gibi kamu çalışanlarından oluşan vefa grupları bu Covid süreci boyunca 6.649.461 kişinin ihtiyaçlarını yerine getiren bir iyilik hareketi haline geldi. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınları arasında yer alan koronavirüs salgını sürecinde Vefa isimli eser, Covid-19 salgınının insanlar ve toplum üzerindeki psikolojik, sosyolojik ve dini etkilerinden bahsetmektedir. Kitap, salgınla ilgili farklı açılardan kaleme alınmış 4 adet makaleden oluşmakta.
Doçent Doktor Muhammed Kızılgeçit, Emrullah Akçan, Murat Çinici'nin kaleme aldığı salgın sürecinde sahada olanlar Vefa, Diyanet, Milli Eğitim Bakanlığı, Emniyet ve Sağlık Çalışanları, yardımda bulunanlar ve yardım alanlara yönelik bir çalışma adlı makalede koronavirüsün olumlu ve olumsuz etkilerinden bahseden toplumun her kesiminden katılımcılara salgının korkusunu nasıl yaşadıkları, şükür duyguları ve dini yönelimlerine dair sorular sorarak verilen cevaplar değerlendirilmekte. Doçent Doktor Ümit Horozcu'nun koronavirüs hastalıklarında manevi danışmanlık ve rehberlik ihtiyacı adlı makalesinde koronavirüse yakalanmış yaşları 20 ile 68 arasında değişen kişilerle yapılan 135 mülakattan elde edilen veriler değerlendiriliyor. Ayrıca manevi danışmanlık ve rehberliğin önemli hususları da okurlarına soru ve cevap şeklinde bilgilendirme amaçlıyor. Şeyma Nur Kayacan ve Doçent Doktor Muhammed Kızılgeçit'in din ve plasebo etkisinin terapötik yönden incelemesi isimli makalesinde ise din ve plasebo iyileştirici etkisi olmadığı halde çeşitli faktörlerin birleşmesiyle hastanın iyileşme durumu kavramları arasındaki ilişki terapötik yönden ele alınıyor. Ayrıca bu metin Türkiye'de bir ilk olma özelliğine sahip. Son olarak Şeyma Yapıcı ve Doçent Doktor Muhammed Kızılgeçit'in Koronavirüs Covid-19 Korkusu ve Umut isimli makalesinde salgınla mücadele eden insanoğlunun bu süreçte umut kavramını nasıl anladığını, salgının umutları nasıl etkilediğini ortaya koyuyor. Yapılan araştırmalarda her yaştan 12 katılımcıya sorular sorulmuş ve cevaplardan hareketle umudun hayatlarında önemli bir yere sahip olduğu, Covid-19 döneminde de umutlarını artırarak bu zorluklarla mücadele ettikleri sonucuna varmışlardır. İnsanlık tarihinde unutulmayacak bir etkiye sahip olan Covid-19 salgını hakkında dikkat çekici araştırmalara yer veren bu kitabı okuyucularımızın istifadesine sunuyoruz. İyi okumalar diyerek Elif Demirci kitap tahlilini bitirmiş. Rabbim inşallah Covid gibi dünyayı etkisi altına alan, korona ülkemizi etkisi altına kalan, bütün insanlığı başına bela olan bu tür maddi manevi hastalıklardan cümlemizi muhafaza eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalınız.